Merkez Bankası bugün enflasyon raporunu açıkladı. Enflasyon raporuna göre gıda, eğitim, kira gibi kalemler sebebiyle dezenflasyon süreci yavaş gidiyor ve enflasyon yeterince düşmüyor. Yıl sonu hedefi 27 düzeltiyorum 25 ila 29 arasıydı. Ancak bu yükseltildi. %31 ila 33 arasında tahmin ediliyor şu anda gözüken. Bu ortamda borsa tarafında ister istemez biraz baskı oluştu. Faiz indirim süreci biraz bundan olumsuz etkilendi. Çünkü daha fazla faiz indirimleri bekleniyordu. Ancak bu enflasyon sebebiyle faizin yeterince indirilememesi söz konusu oldu. Ancak önümüzdeki süreçte bilançoların etkisiyle bu kalemlerin de düzelmesiyle yıl sonu artık hisse bazlı hareketlerin oluşabileceği bir dönemdeyiz. Evet, Borsa İstanbul'da ciddi bir rally beklenmiyor ama kısa vadede bazı hisselerde paranın akış yönüne göre pozitif momentum beklemeye,